Herkese selam. Zeynep böyle manyetik oyuncaklardan rampa yaptık. Değil mi Zeyn? Hadi kaydır bakalım Zeyn. Wow! Hadi bir daha. Hadi bir daha bakalım. Wow! <laughs> Wow! Şimdi bir daha yapalım bence. Çok güzel bir oyun bu. Rampa oyunu. Değil mi Zeyn? Hoşuna gidiyor mu senin? Bir daha yapalım, hadi kaydır bakalım. En başından. Hı. Bakalım bak şöyle. Geliyor, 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 geliyor ve rampadan kayıyor. Hadi Zeyn. Geliyor, geliyor, geliyor. Rampadan kayıyor. Şimdi bir daha. Geliyor, geliyor, geliyor. Hop, rampadan kayıyor. Yaşasın. Hadi tekrar gidelim, kayalım. Çok eğlenceli. Hop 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 hop. Geldik geldik geldik. Zeyn bizi tekrar kaydır. Kaydı. Ya. Merhaba, benim adım Zeyn. Bu oyuncağın adı neydi?
Zeyn.
Bunun adı Zeyn değil. Bak, bunun adı başka bir şey.
Hani bu Zeyn.
Evet, o Zeyn. Bu da baba oyuncağı değil mi? Merhaba, benim adım Baba Oyuncağı. Sizinle tanıştığıma memnun oldum. Lütfen Zeyn'in kanalına abone olun. Tam 1000 tane arkadaş istiyoruz, tamam mı? Hemen şimdi abone olun. Arkadaşlarına görüşürüz yap Zeyn.
Yes.
Hadi son bir kez daha kaydıralım. Bakın rampamız ne kadar güzel gözüküyor, değil mi? Çok güzel yaptık rampamızı. Hadi kaydır bir daha. Bu sefer hızlı. Bırak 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 bırak. Hop. <laughs> Hadi bir daha.
Anne üçgen düştü.
Üçgen düştü mü? Tekrar üçgene yerine koy o zaman.
Anne. Anne bırak bırak.
Ama bozdun.
<laughs> Anne et.
O zaman bence ne yapalım biliyor musun? Sen ayağa kalk, buna bir tane tekme vur. Bozulsun. Bırak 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 bırak.
Anne.
Kalk ayağa.
Şöyle yapalım. Hadi 1, 2, 3. <laughs> Hadi hadi bir daha. Woo, bozuldu. <laughs>
Anne, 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 anne.
Evet bak bozuldu, gördün mü?
Ve anne. Dede.
Tekrar mı yapalım? Tamam, tekrar yapalım.
Anne yapano. Yapa.